Şimdi şu ana kadar neyi anlattım sevgili arkadaşlar ben size? SWOT 1'i anlattım ve SWOT 1'in dinamiğini anlattım. Şimdi geldik SWOT 2'yi anlatacağız sizlere. Bu iki SWOT'u karşılaştırmamın amacı nedir? Üçlü sac ayağını bulmak. Yani benim aşmam gereken engellerimi, temel itici güçlerimi ve eşsiz rekabet avantajımı bulmak. Bunu da nasıl buluyorum sevgili arkadaşlar? Nasıl buluyorum? Dikkatinizi çekiyorum. Nasıl buluyorum bunu da? Aşılması gereken engeller dediğimiz şey adı üstünde. Yani benim iyi yapamadığım, içinde bulunduğum pazarın iyi yaptığı. Benim iyi yapamadığım, içinde bulunduğum pazarda benim rakibimin iyi yaptıkları nelerdir? Business implications dediğimiz olay. Aşılması gereken engeller. Aşılması gereken engelleri bulabilmem için ben ne yapıyorum? Aşılması gereken engellerimi bulabilmem için sevgili arkadaşlar. Aşılması gereken engellerimi bulabilmem için ben ne yapıyorum? Benim SWOT'umdaki zayıf yan ve tehditlerimle rakibin ya da pazarın SWOT'undaki güçlü yan ve fırsatları karşılaştırıyorum. Dikkatinizi çekiyorum. Dikkatinizi çekiyorum. Aşılması gereken engellerimi bulmak için ikinci SWOT'taki rakibin ya da pazarın SWOT'undaki güçlü yan ve fırsatları alıyorum. Benim SWOT'umdaki zayıf yan ve tehditlerimi karşılaştırıyorum. Ve aşılması gereken engellerimi buluyorum. Bunu yaparken de şu soruya cevap arıyorum. Kazanmak için ne yapmalıyım? Kaybetmemek için ne yapmalıyım? Yarın bugünden daha iyi olmak için ne yapmalıyım? Çünkü aşılması gereken engeller demek ne demek? Pazardaki 10 müşterinin 8'i rakibe gidiyor, ikisi bana gelmiyor. İkisi bana geliyor, 8'i bana gelmiyor. Yani 10 müşterinin 8'ini rakibe götüren özellikler bende yok. O halde bu özellikleri bünyeme katmalıyım. Var olan zayıflıklarımı güçlendirmeliyim. Aşmam gereken engellerim neyse bunları teşhis edip aşmalıyım diyorum. Mesela bu danışmanlıkları şimdilerde verdiğim şirketlerde bu analizleri yaptığım zaman ne çıkıyor ortaya? Örneğin aşması gereken engeller şirketlerin hangi sektörlerde olursa olsunlar. Offline satışta iyiler, online satışta iyi değiller. Örneğin online satışta yeni bir organizasyon yapmaları gerektiği, yeni bir ekip kurmaları gerektiği, yeni bir satış dizaynı yapmaları gerektiği ortaya çıkıyor.
Çünkü gün geçtikçe online satışın önemi artıyor ve sen orada yoksan gün geçtikçe kaybediyorsun demek. Aşılması gereken engeller bu. Peki bir diğeri sevgili arkadaşlar, temel itici güçler. Adı üstünde temel itici güçler. Key Leverage Points dediğimiz olay. Temel itici güçler biraz önceki bakış açısının tersi. Ne demek istiyorum? Rakipte yok, bende var. 10 müşterinin 8'i bana geliyor, ikisi rakibe gidiyor. 10 müşterinin 8'i bana niçin geliyor? Hangi temel itici güçlerimden dolayı geliyor? Hangi özelliklerimden dolayı geliyor? Ben bunları bilmeliyim ki bu özelliklerimi yarın öbür gün kaybetmemek için, daha da güçlendirmek için stratejiler belirlemeliyim. Hangi özelliklerimden dolayı geliyor? Bunu da ortaya çıkartmak için ne yapıyorum? SWOT 1 ve SWOT 2'yi alıyorum. Rakibin SWOT'undaki, dikkat edin bakın, zayıf yan ve tehditleri alıyorum. Benim SWOT'umdaki güçlü yan fırsatlarla karşılaştırıyorum. Ve böylece temel itici güçlerimi ortaya çıkartıyorum. Temel itici güçleri ortaya çıkartırken de şu soruyu soruyorum kendime. Sorduğum soru şu. Harekete geçirerek, daha da güçlendirerek neyi farklı yapmalıyım? Hı? Neyi farklı yapmalıyım? Neyi farklı yapmalıyım? Bunu soruyorum. Bakın dikkat edin. Çok kısa zaman dilimi içerisinde o kadar önemli stratejik satış yönetimiyle ilgili, fark yaratmakla ilgili, özellikle pandemi sürecinde şimdi dünyayı algılamakla, dışarıdaki dünyayı iş yapış tarzımı ve şirketimi adapte etmekle ilgili öyle önemli bilgiler anlatıyorum ki biraz sonra örnekleri verdiğimde daha netleşecek birçok şey. Peki şimdi biz ne yaptık? Temel itici güçlerimizi bulduk. Ne yaptık? Aşılması gereken engellerimizi bulduk. Üçüncü faktör neydi sevgili arkadaşlar? Üçüncü faktör. Üçüncü faktör de eşsiz rekabet avantajı. Eşsiz rekabet avantajı. Eşsiz rekabet avantajı nereden çıkar? Eşsiz rekabet avantajı adı üstünde. Sustainable Competitive Advantage. Eşsiz rekabet avantajım nereden çıkar? Temel itici güçlerimin içinden çıkar. Temel itici güçlerim birden çok olabilir. Ama eşsiz rekabet avantajım ya bir tanedir ya iki tanedir. Yani altın yumurtlayan tavuktur bir anlamda. Altın damardır, ana damardır eşsiz rekabet avantajı. O halde ben şirket olarak bir eşsiz rekabet avantajına sahipsem, bu eşsiz rekabet avantajını her geçen gün güçlendirmek için, zayıflatmamak için, rakiplerin de benim seviyeme gelmelerini engellemek için benim daha iyi yaparak ne yapmam gerekiyorsa olaya böyle bakmalıyım.
Şimdi buraya kadar geldiğimiz noktada stratejik satış yönetiminin SWOT 1 ve SWOT 2'sini anlattım. Nasıl ele almamız gerektiği üzerinde durdum. Temel itici güçler, aşılması gereken engeller, eşsiz rekabet avantajını anlattım. Eşsiz rekabet avantajı ya da temel itici güçler, daha sonra da eşsiz rekabet avantajı nerelerden çıkar? Hangi konulardan çıkar? Mesela örnek verelim. Teknoloji, bir şirketin teknolojisi o şirketin temel itici gücü ve eşsiz rekabet avantajı olabilir. Nasıl olabilir? Mesela şu an kullanmakta olduğum bu bilgisayarın sevgili arkadaşlar bir işletim sistemi var. Burada yazılı. Intel Core Insight diyor. Ne demek Intel Core Insight? Intel Core Insight, Intel işletim sistemi bu bilgisayarın içinde demek. Ve dünyada bu bilgisayarın işletim sistemini Intel üretiyor. Ve şu telefondan biraz daha küçük. Bu bilgisayarın içerisinde. Siz bir bilgisayar ürettiyseniz Intel'den bu işletim sistemini you have to buy, yani almak zorundasınız. Çünkü dünyada bu işletim sistemini en iyi, en makul fiyatta üreten, en iyi teknolojiyle üreten, yıllardır yatırım yapıp kendisini sürekli yenileyen Intel firmasından bahsediyoruz. O halde dünyada Intel bilgisayar işletim sistemi konusunda number one. Bu nedir? Intel'in temel itici gücüdür. Bu nedir? Intel'in aslında eşsiz rekabet avantajıdır. İstediği gibi oynayabilir. Mesela başka bir alanda örneğin düşük maliyet. Bir şirket öyle bir ürün üretir ki, öyle bir yatırım yapmıştır ki o ürünü ürettiği maliyetten daha aşağıda hiçbir şirket o sektöre girdiğinde o ürünü üretemez. İşte o şirket için o ürünü üretmek temel itici güçtür, eşsiz rekabet avantajıdır. Örneğin ticari marka eşsiz rekabet avantajıdır, temel itici güçtür. Türkiye'den örnek verelim. Hani bazı markaların isimlerini iyi örnekler olarak sizlere sunabildiğim için örnekleyeceğim ve kullanacağım. Örneğin Ülker. Şimdi Ülker markası Türkiye'de güven kazanmış, herkesin güvenini kazanmış bir marka. Bunu bildikleri için zaten dikkat edin, belli dönemlerle yeni yeni ürünler üretirler ve koskoca bir 5 mağazasına gittiğinizde koskoca bir duvar Ülker ürünleriyle dolu. Neden? Çünkü Ülker markası adı altında ne üretirlerse satılacağını biliyorlar. Ülker tüketicide bir güven oluşturmuş. Yıldız Holding'e bağlı bir markadan bahsediyoruz. Demek ki markada bir eşsiz rekabet avantajı olabilir. Temel itici güçlerden hareketle. Değil mi? Ürün farklılıkları da aynı şekilde. Örneğin üstün satış prosedürü. Çok güzel bir örnek vereceğim. Coca-Cola'nın pre-sale sistemi. Ön satış sistemi. Route bazlı satış sistemi. Soğuk satış sistemi. Bir Üstün satış prosedürü. Şimdi route bazlı satış sistemini kurmak meşakkatlidir. Zaman alır ama kurduktan sonra da harika bir sistemdir. Çok iyi yönetirsiniz. Ve muazzam avantajları vardır. Route bazlı satış sisteminin. Presale satış sisteminin. Nasıl avantajı vardır? Şimdi presale satış sisteminde satış danışmanı eline el terminalini alır ve kendi rutunda müşterilere gider. Satış noktalarına, mağazalara, büfelere, bakkallara, marketlere gider. Ve raflarına bakar, dolaplara bakar, deposuna bakar, müşteriyle konuşur, siparişini yazar, not eder. Sonra diğer müşteriye gider. Böylece gün içinde 35-40 adet müşteriyi ziyaret eder. Notunu alır, siparişlerini alır. Akşamleyin gelir, bu el terminalini yöneticisine teslim eder. Yöneticisi bu el terminalini alır, bilgisayara takar, tak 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 güzel bir döküm çıkar. Yani o gün alınmış siparişlerin dökümü çıkar. Yöneticisi altını imzalar ve nereye gönderir? Üretime gönderir. Üretime iş emridir bu. Böylece üretim kendine gelen siparişi sabaha kadar üretir. Sonuç sıfır stok. Dikkatinizi çekiyorum. Bir gün önce ne kadar sipariş aldıysam fabrikamı sabaha kadar o kadar çalıştırıyorum. Sıfır stokla ilerliyorum. Stok maliyetinin ne demek olduğunu bilen arkadaşlar için bu söylediğim örneğin önemi ortadadır. Ve ne yapıyorum? Bir gün sonra teslim etmeye gidiyorum ürünü. Teslim ederken o satış noktasının sahibi bir gün önce sipariş verdiği için ne kadar sipariş verdiyse hazırlığını yapmıştır. Ödemesi bellidir. Ürünü teslim alır, ödemesini yapar. Böylece ben ne yapıyorum? Yani 2 gün sonra, 3 gün sonra ne satış yapacağımı, ne kadar üretim yapacağımı bilerek hareket ediyorum. Muazzam bir piyasa kontrolü sağlayan bir sistem. Üstün satış prosedürüdür. İşte Coca-Cola'nın uyguladığı presale sistem budur. Budur. Ve Coca-Cola'ya çok şey kazandırmıştır. Mesela bazı şirketler bazı coğrafyada çok etkindir. Temel itici güç ve eğer çok çok etkinse eşsiz rekabet avantajıdır. Ya da zaman. Yani bir şirket öyle bir zaman darlığı içinde o ürünü üretir ki başka şirket o ürünü o zaman aralığında üretemez. Ne yaparsa yapsın. Bu da bir eşsiz rekabet avantajıdır. Şirketlerin sahip olduğu insan gücü eşsiz rekabet avantajıdır. Temel itici güçlerin içinden çıkar. Şimdi sevgili arkadaşlar, temel itici güçler ve eşsiz rekabet avantajı nerelerden çıkar? Bunun örneğini gösterdim sizlere. Birkaç örnek daha vermek istiyorum. Mesela Türkiye'de yıllardır Renault firması Binek otomotiv pazarında hep önde çıkar. Neden? Yani şu an otursak, Renault'un söylediğim anlamda SWOT'unu yapsak, temel itici güçlerin içerisinde teşhis edeceğimiz noktalarda neyi buluruz biz? Bir, parça bulunurluluğu. İki, servis bulunurluluğu. Değil mi? Daha arttırabiliriz bunları. Şimdi ben uzun süre Opel'de görev aldım. Opel'de görevliyken Türkiye'nin bütün illerinde bizim servisimiz yoktu. Şimdi düşünün bir an için Ağrı'dasınız ve parasal hiçbir sorunuz yok. Geliriniz harika. Cebiniz para dolu. Opel aracını kullanmak istiyorsunuz. Servis yok orada. Şimdi bir an için düşünüyorsunuz. Üst segmentte bir Opel aracı alıp kullanmaya başladığınızda kışın -30 derecede gece saat 12'de aracınız bozulursa yolda ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Servis yok. Ne yapacaksınız? Bunu bildiğiniz için ne yapıyorsunuz? Servis bulunabilirliği ve parça bulunabilirliği, penetrasyonu yüksek olan marka hangisi ise onun en üst segmentini alıp kullanıyorsunuz. Yani Renault. Ne oldu bak? Bir şirketin sahip olduğu temel itici güçler müşterilerin davranışını yönlendirdi. Yatay ve dikey satışı arttırdı. Ve netice itibariyle de bu giderek artan oranda ne yaptı? Eşsiz rekabet avantajı yaptı firmayı. İşte satışa böyle baktığımızda farklılıklarımızı ortaya çıkartabiliyoruz, yaratabiliyoruz sevgili arkadaşlar. Şimdi başladığımızdan şu ana kadar 75 dakika geçti ki ben sunuşumu 75-80 dakika olarak organize etmeye çalışmıştım. Biraz sonra notlarınıza bakacağım. Sorularınızı yazmaya başlayabilirsiniz varsa okuyup cevaplayacağım. Fakat sunuşuma son vermeden önce sevgili arkadaşlar, sunuşuma son vermeden önce çok çarpıcı, bütün bu anlattıklarımı özetler nitelikte, baştaki fare olayını unutmayın, makas olayını unutmayın, özetler nitelikte bir çarpıcı örnek daha paylaşacağım sizlerle. Sonra noktayı koyacağım. O halde iş hayatı her an ve her zaman belli bir zamansal ruha sahip. Örneğin şu an dışarıdaki dünyanın, iş dünyasının bir zamanının ruhu var. İş hayatı zamanın ruhunu okuyanları ödüllendiriyor. Okumayanları ise cezalandırıyor. Fare olayını unutmayın sizden ricam. Şimdi size sorsam bu gördükleriniz nedir? Nedir bu gördükleriniz? Eminim hani şu an interaktif olmadığı için çoğunuz kod diyeceksiniz. Evet, kod. Burada kod görüyorsunuz. Peki soru şu.
Dünyanın her yerinde Blue Jean denilen bu ürüne bir ülke var ki kot denir. Bu ülke hangi ülkedir? Yani yurt dışına çıktıysanız, birçok yeri gezdiyseniz, kot alacaksanız, girdiyseniz bir mağazaya, ben kot istiyorum dediğinizde kimse sizi anlamaz. Çünkü Türkiye'nin dışındaki bütün ülkelerde bu gördüğünüz ürünün adı jean'dir, Blue Jean. Ama Türkiye'de kottur. Neden Türkiye'de kot denir bu ürüne biliyor musunuz? Neden Türkiye'de bu ürüne kot denir? Biliyor musunuz? Çok çarpıcı. Çünkü bu ürünü Türkiye'de ilk üreten soyadı Kot, adı muhteşem olan Muhteşem Kot'tu. Muhteşem Kot bu ürünü Türkiye'de üretmek için büyük bir fabrika kurdu. Ve Türkiye'de jin üretmeye başladı. Ürettiği jinin marka adına da Kot dedi. Soyadını koydu. Ve soyadı jinin markası oldu. Ama Muhteşem Kot dünyadaki değişimlere ayak uyduramadı. Yani bu sektörde dünya devleri Türkiye'ye gelip yatırım yapıp ürünlerini getirip satmaya başladıklarında o seviyede kalitesini yükseltip, yönetim şeklini değiştirip, üretim şeklini değiştirip, dışarıdaki iş dünyasının ruhunu görüp okuyup değişim geçirmediği için maalesef kapandı. Soyadı miras kaldı. Evet, soyadı miras kaldı. Şimdi düşünebiliyor musunuz? 80 milyonluk bir ülkede, 80 milyonluk bir ülkede bir marka düşünün ki o markayı üreten iş adamının soyadı o markanın adı. Ama olmadı. Neden? Fare orada duruyor. Fare orada duruyor. Sizlere şu an interaktif olsa sorsam desem ki fare olayına benzer bildiğiniz örnekler var mıdır? Çok örnek var Türkiye'de ve dünyada. Çok örnek var. Yani makasın arasına girmiş, geçmişten gelen kendilerini buraya getiren yetkinliklerine güvenerek geleceğe de gideceklerini zannetmiş. Değişmemiş, değişime ayak uydurmamış. Hı? Değişime ayak uydurmamış. Yeni iş yapış tarzlarını dizayn etmemiş kişiler, şirketler makasın arasına girerler. Fare orada duruyor, duvarlarına çarparlar. Örnek burada. Ama işin garibine bakın ki yani Türkiye'de bu sektörde soyadını vermiş bu kişi sektörden çekilirken başka yeni aktörler Türkiye'de sektöre giriyor ama doğruları yaparak, doğrularını çoğaltarak ve o sektörde değil Türkiye'de, dünyada söz sahibi oluyor. Hangi markadan bahsettiğimi düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz değil mi? Mavi.
Düşünebiliyor musunuz? Aynı sektörde birileri, markaya adını vermiş birileri sektörden çekilirken, aynı sektörde doğrularını çoğaltarak, geleceği okuyarak, yeni oluşum geçirerek ve sürekli değişerek o sektörde var olabiliyor. İşte değişimi okumak, stratejik olarak, yönetsel olarak satışa, şirket yönetimine bakmak, pazara bakmak böyle bir şey. Böyle bir şey. O halde kapatırken sevgili arkadaşlar çok çarpıcı bir mesajla kapatmak istiyorum. Sonra soru cevaplara geçebiliriz. Bugünkü seni çöpe atmazsan yarınki seni yaratamazsın. Çünkü yarının sonuçları bugünün hazırlıkları ile yaratılır. Tekrar okumak istiyorum. Bugünkü seni çöpe atmazsan yarınki seni yaratamazsın. Yarının sonuçları bugünün hazırlıkları ile yaratılır. Pandemi sonrasına kendinizi nasıl hazırlıyorsunuz? Lütfen cevaplayın. Lütfen cevaplayın. Pandemi size ne öğretti? Lütfen cevaplayın. Online satış kanalında var mısınız? Ne kadar varsınız? Offline satıştan online satışa kayıyor satış. Ne yapıyorsunuz? Nasıl dizayn ediyorsunuz? Nasıl değişim geçiriyorsunuz? Fare orada duruyor. Hı? Fare orada duruyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi sunuşumu burada noktalayacağım. Başta da söylediğim gibi şu ana kadar anlattığım bilgileri detaylı bir şekilde sizler için henüz daha 4-5 ay önce yayınladığım, kısa bir süre önce yayınladığım Satışta Başarıyı Yakalamak kitabımdan temin edebilirsiniz. Ve destekleyici diğer bilgileri Satış 4.0 kitabımdan temin edebilirsiniz. Benim YouTube kanalıma ki iki tane YouTube kanalım var. Detaylı bilgileri temin edebilirsiniz. Yani İlhan Ürkmez YouTube kanalım ve Hayatı Üfleyen Adam YouTube kanalım. İki tane web sitem var. Satışeğitimleri.com ve hayatıüfleyenadam.com ve sperogruptürkiye.com. Buralardan verdiğim eğitimleri, yaptığım danışmanlıklar konusunda bilgiler alabilirsiniz. Özellikle şu an motivasyona çok ihtiyacı var satış ekibinde çalışan kişilerin ve şirkette çalışan kişilerin. Hayatı Üfleyen Adam kitabımı temin edip okuyabilirsiniz. Şiddetle tavsiye ederim. Şimdi izin verirseniz birkaç dakika yazdıklarınıza bakacağım. Sorularınız varsa onları not edeceğim. Ben buradayım yine, kapatmıyorum, cevaplayacağım. Evet, genellikle şöyle bir bakıyorum. Bütün katılımcılar çok memnun kalmışlar.
Yetenek buradaki arkadaşım şöyle bir not düşmüş. Klasik satış eğitimlerinden çok farklı, ufuk açıcı bir satış eğitimi oldu hocam. Çok teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim katılımlarınız için. Aynı düşüncedeyim. Diğer farklı satış eğitimlerinde buluşmak isterim sizlerle. Balıkesir'den selam söyleyen var. Sonra şöyle bir bakıyorum. Başarı dileklerini ileten dostlar var. Ağzınıza gönlünüze sağlık demiş Musa Bey. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bu anlatının videosunu YouTube'a koyacağım. Hani daha sonraki zamanlarda tavsiye edebileceğiniz kişiler varsa izlemeleri için tavsiye edebilirsiniz. Tekrardan izleyebilirsiniz. Böyle her hafta bir ya da iki eğitim ile sizlerle birlikte olmak istiyorum. Aynen bu şekilde. Bazı eğitimlerime konusunda uzman dostlarımı davet edip sizlerle birlikte olmak istiyorum. Bu konularda bilgi almak isterseniz benim YouTube kanalıma abone olmanız yeterli. Bilgiler otomatikman gelir ve siz de bilgilenirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa bana yazabilirsiniz. Bakın burada mail adresim de var. ilhanürkmez@yahoo.com. Telefon adresim de var. Telefon adresimden bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Hiç çekinmeyin, arayabilirsiniz. Genelde herkesin çok memnun kaldığını görüyorum. Ben katılımlarınız için çok teşekkürlerimi sunarım sevgili arkadaşlar. Çok çok sağ olun. Harikasınız. Bir sonraki programda görüşmek üzere diyorum. Zamana da uygun odaklı bir program olsun istediğim için 75 dakika sunuş, bir 10-15 dakikada soru cevap demiştim. Tam da zamanında bırakıyorum. Böyle bir dönemde kendinize lütfen iyi bakın. Sağlıklı günlerde sevgiyle kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere.